Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, F C yirmi beş inene kadar F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağım. E, bildiğiniz üzere F C yirmi beş bugün itibariyle yayınlandı. Ve bakın burada bir görev yenilenmesi var. onuncu sezona hoş geldin diyor. Ve onuncu sezon üç yüz altmış dört gün on yedi saat sürüyor arkadaşlar. Bu ne demektir? onuncu sezon bir yıl boyunca elde edebileceğimiz ödüllerin tamamı bu. Tekrar baştan geliyorum. En yüksek, en iyi pakete de bir bakalım. yetmiş beşe beş ile başlatıyor. Premium altın paketi seksen ikiye iki, seksene iki, seksen dört, nadir altın gümüş, üst düzey altın, altın oyuncu, seksene on paketi. dokuz bin X P'ye seksene on paketi veriyor. seksen üçe beş X, seksen bire on bir, seksen üçe beş, seksen beşe iki, bir bölü üç seksen beş artı paketi, seksen dörde beş paketi, seksen dörde dört, seksen beşe iki mega paket, seksen üçe on. Evet arkadaşlar, on dokuz bin X P yaparsak seksen üçe on paketi veriyor. seksen dörde beş paketi. Yine bir seksen üçe on var. seksen ikiye on, seksen üçe yirmi, seksen dörde on. Bu yirmi dördüncü seviye arkadaşlar. yirmi dört bin X P'ye karşı seksen dörde on paketi. Jumbo nadir oyuncu paketi, bunlar satılamaz zaten. seksen beşe üç, seksen altıya üç, seksen yediye üç, seksen beşe yedi ve seksen dörde yirmi. Son paketimiz arkadaşlar. Burada ilerliyoruz. Nereden kazanacağız bu X P'leri? Herhangi bir Ultimate modunda on asist. Ee, Schools Battles'ta üç Schools Battles'ta daha doğrusu bir orta saha oyuncuyla gol ve asist. Forvet'le gol ve asist. Defans oyuncusuyla beş asist. Herhangi bir Ultimate Team'de Squad Battles ve Rivals'ta kaç gole kadar gidiyor? yüz elli gole kadar gidiyor arkadaşlar. Yani toplamda yüz elli gol atarsak üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki buçuk, yirmi iki bin beş yüz X P kazanacağız arkadaşlar. Bu sırada da zaten şunlardan, e, joystick tuşunun sol tarafa bir takılması söz konusu arkadaşlar. O yüzden bir geri çıkıp duruyor aslında. Evet, burası böyle. Zaten bunun dışında da puan kazanacağımız başka bir yeni bölüm gelmemiş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi paket açılımı yapacağım. Mağazamda paketlerim var. Kadro kurma görevlerindeki takas oyuncular gitmiş durumda. seksen iki artı gitmiş durumda yükseltmelerde. Ee, Ronaldo'yu bu saatten sonra yapamayız. Onlar da gittiği için piyasada bir oyuncu pahalanması söz konusu arkadaşlar. Ee, mesela bunların hepsini takasla kullanacaktım. Şu an kullanamayacağım. Gönderiyorum hızlıca hepsini. Çünkü bir işime yaramayacaklar. Kadro kurma görevinde de kullanamıyorum bunları. Satılabilen öğeler bunlar. Nadir öğeleri açıyorum. Ha, bu arada artık renkli kart da gelmeyecek arkadaşlar. Yani bunun için de üzgünüm. Ee, belki ara sıra birkaç renkli kart çıkabilir. Onun dışında renkli kart da vermeyecektir oyun. F C yirmi dörtte mesela Zaha'yı arıyorum. Bulamıyorum. doksan yedi Zaha. Nadir karma oyuncu paketini açıyoruz. Satılabilen öğeleri hızlıca satmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Önce hemen al fiyatını düşürüyordum ama sonra vazgeçtim. Piyasa bir pahalanmış, bir değişmiş, eskisi gibi değil. Çünkü paketler gitmiş durumda. X on dokuz paketi açıyorum. Buradan yine özel kart geliyor. Molina geliyor. Duble walkout paket olarak geldi. Yanına biri daha geliyor. Comment de vardı bende. Thuram da var. Bunları da hızlıca gönderdik mecburen. X elli bir paketi açıyorum. Bunları da hızlıca gönderiyorum. Birkaç tane seksen beşe on paketi var arkadaşlar ama dediğim gibi oradan da çok bir şey çıkmayacaktır. X elli bir paketini açıyorum. Mario Götze mi geldi? Yok. Pancho gelmiş. Yine bir X elli bir oyuncu paketi. Yine bir özel paket. Cantona geliyor. Bu da vardı sanki ama duble walkout bir paket. Yanına kim geliyor bir bakalım. doksan dört Golovin geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Banza'nın yanına Vidic geliyor. İkisi de kopya olabilir. Banza değil. Ama şu kadar oyuncu kopya. bir seksen beş on daha açıyoruz.
Şu futbolcuları sezonun ortasında eriteceğimi söyleseler, hiç para almadan direkt göndereceğimi söyleseler mümkün değil derdim. Şu an yapıyoruz. Arkadaşlar, Rivals görevleri de geldi. Onları da alalım. Şunu alacağız. Üçüncü klasman ödülümüzü de aldık arkadaşlar. Osimhen geldi arkadaşlar. Gönderdik. F C yirmi dörde mesela Galatasaray transfer etmesine rağmen Osimhen Galatasaraylı olarak gelmedi. Toni Kroos geldi arkadaşlar.
Jumbo Premium Altın yirmi altı paketini de son olarak açıyoruz. Battles yenilenmedi diye biliyorum ama yine bir bakalım. Evet, Battles duruyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada sona erdiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. F C yirmi dört tam anlamıyla bitmiş durumda. Artık görev yok, aktivite yok. Sadece futbol için oyun oynayabilirsiniz. Bu arada oyun demişken transfer listesine bir bakalım. Bakın işte bundan bahsediyorum. beş yüz seksen sekiz bin şu an canlı transfer var. Normal şartlarda buralar beş altı milyon. Hatta oyunun ilk açıldığı zamanlar sekiz on milyon olurdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.